Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da arkadaşlar madeni yapacağız. Veya evimizi yapmıştık, camlarını yapacağız arkadaşlar. Başlayalım. Play. Let's go play. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Survival. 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 Evet arkadaşlar, öbür videoyu attım. Çok geç attığım için videoları ardı ardına atıyorum. Evet, hadi akşam oldu ya. Ben daha bulamadım ki bir şey. Mecburen hile yapacağız arkadaşlar. Başka çare yok. Hemen bir yatak. Başka bir şey yapmayacağım. Söz arkadaşlar. Sen kız. Gerçekten hemen bir yatak yapıp başka bir şey almayacağım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Şurada bir tane yatağımızı aldık. Hemen gene geri geçelim survival'a. Stengus. Stengus. Gız. Hemen survival. Evet, survival. Hemen yatalım. Sabah olunca meşale falan bulacağız madende arkadaşlar. Chest'imizi falan. Bir tane daha yatak varmış. Onu da şöyle koyalım. Online oynayabiliyorum arkadaşlar. Şuraya madenimizi açalım. Yok, kömür yok. Kömür yoksa arkadaşlar biz de ağaçtan yaparız. Ama biraz fazla toplayacağım. Bayağı topladık.
Evet, 23 tane yeterli. Hemen gidelim. Chest'imiz şuradaydı. Hı. Şuradan da 4 tane. Tamam. Bunu da buradan sökelim. İskeleton. Eyvah. Yanmıyor mu lan bunlar? Yavra bak, gölgeye geçmiş. Onu buraya çekebilir miyim? Gel pis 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 pis. Gel. Pis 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 pis. Lan git. Git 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 git. Yavra bak. Yanıyor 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 yanıyor. Kaç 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 kaç. Hı. Ama benim orada odun. Ha, şurada da bir tane ağaç varmış. Onu alalım biz de. 9 dakika olacak bu video arkadaşlar. Yine. Yoksa arkadaşlar 10-20 dakika çekerim. YouTube izin vermiyor. Verse dediğim gibi 20 dakika 25 dakika. Olursa 1 saat. Buralarda kum yok mu? Şurada varmış, onları alırız. Ha, yerin altında da var. Suyun altında, yerin altında derken. Ha, inek spawnladı. 2 tane hem de. Burada değildi giriş. Nerelere geldim ben? Nerelere nerelere gittin sen? Gönlüme. Neydi o şarkı öyle ya? Hemen şuradan bunu da alalım. Bunu elimize alalım. Bunları elimize alalım. Başka da bir şey yok.
Bir tanesi de içinde kalsın. Aa, buton yapmışsın. Ne ara yaptım ya? Hemen buradan yapalım meşalelerimizi. 12 tane. Evet arkadaşlar. 7 dakika olmuş. Dakikaya da bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizin de yapamıyorsanız, madeninizde yoksa kömür, buradan bakıp dediğim yaptığım gibi alabilirsiniz. Hemen şuradan küreğimizin canı da bitmiş. Aha gitti. Korktum bir an. 7 dakika olmuş. Hadi be. 8. dakika arkadaşlar. 9. 9:30 saniye olunca, yani 9,5 saniye olunca hemen buradan başka gereksiz bu var. Bir tane bile olmamış. Hadi. 8:56. Chest'i dağıtalım. Hadi lan, bir tane daha oldu.
Hadi 950 saniye olsun. Ha bitti akar ya. Yakıt. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.